Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber tekrar birlikteyiz. Daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve sağ şöyle kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün yanımda çok oyunculu maç yapacağız arkadaşlar. Yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk arkadaşlar. Bu modern serisinde ben de varım arkadaşlar artık. Ve aynı birlikteyiz. Birliğin lideri benim. Ve Burak benden daha üstün olsa da. Sen kaç vurursun, ben ben ikiye geçmek üzereyim aga.
<laughs> Hadi gir oyuna. Çok oyuncu değil. Ee,
Aga ya ne yapsak ki ya? Ben hala böyle durayım mı yoksa senin gibi şövalye mi yapsam?
ne? Hayır ben bilmem.
Neyse hadi ben böyle kalmayı istiyorum. Neyse sen nereye gideceksin?
Sen nereye gideceksin sen oraya. Ay ben hep benim dediğimle gidiyorsun.
Ağır.
Ne?
Ağırla gidelim mi?
Sen bilirsin.
Hadi. Davet et.
Efe'yi çağırdım gördüğünüz gibi arkadaşlar, birazdan gelecek. Sen ne ara maske aldın lan?
Bu maske bende çoktan var aga.
Bende yok lan.
Bu maskenin kötü yanı yok. Aga eksi kötü yanı mı?
Eksi kötü yanı mı? Eksi ne?
Hani var ya artı ve eksi maskeleri.
Evet, eksi kötü yanı.
Ama aga bazı eksi, bazı maskelerin eksileri güzel.
Evet. Mesela o
Aga ya kum kum şey var ya Ege'ye çıktı. Aga bir metre bomba fırlatma gücü.
bir metre.
Ha.
Sende ne yazıyor? Radar kullanarak taktiksel saldırılar yap. Bende her öldürme puan sayılır. Yeterince fazla öldürülürsen düşman kazanır.
Aga ne oldu bir kere bende biliyor musun? Bak şimdi. Ee, Ege bir tane bölüme gidiyordu tam modernde. Şu, daha eski eskidi yani ben silmemiştim o zaman. Tamam mı? Ondan sonra ben de Ege çıkmadı. Ben de öf, Ege çıkmadı dedim. Ondan sonra başlaya tıkladım. Ege zaten başlaya tıklamıştı. Tamam mı? Ondan sonra şantiye çıktı. Ege de şantiyede yürüdü. Eyvah ya benim bölümümde olursan abi dedi. Ege de gelmemi istemiyordu zaten. Tamam mı?
Hı.
Aga onunla aynı bölüme bir girmişim var ya. Başta da şansa çıkmışız lan. Bak Ege'm az önce sabah kanıyordu.
Sonra ben bunu alıyorum ama ben ikinciyi aldım.
Heh, destek.
Ya oğlum niye hep benle sen oynayınca böyle oluyor? Girme.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Neredesin? Eee kafaya göre vuruyorum. Düş düş düş.
Ah şu an seni göremiyorum. Bir yere saklandım.
Dur seni göreceğim.
Ah seni gördüm. <clears throat>
Aa gördüm seni. Sen tam buradasın.
Aha, bana bakayım.
Aynen oradasın. Oraya geliyorum.
Yok gel. Gel bakayım. Allah yanlış bir yerdeyiz.
Bak bakalım diğer taraf.
Ne haber? Beni göremiyorsun şu an. Şu an. Allah. Merhaba. Aa, aynı takımda olduk.
Ben sen buradaydın. Öl lan. Yürü yürü. Allah şükür bas sen bildi. Ay!
Ne?
Adam arkamda beni tarıyordu. Adam ateş etti, hadi öldürelim. Farkında mısın bilmiyorum ama ikimizinki de pro ve aynı şeyde. Bak.
Seninki pro mu? Aynı neydi?
Aynı pro şeyinde şeklinde.
Yo oğlum benimki hayaletli, seninki kuş şeyi değil mi?
Ee, benimkisi de hayalet.
Benim füze de hayalet.
Benim füze pro değil. <laughs>
Yo bak seninki hayalet değil, kuş mudur nedir?
Bak bu kuş mu?
Ha. Hayalet değil oğlum seninki. Üstünde hayalet resim olacak.
Merhaba.
Kim? Kim? Bu sanırım.
Ben istesem hayaleti yaparım ki. Lan onlar iki kişi mi? O biz iki sıfır yeniyoruz. Ama sen benden daha öndesin.
Niye ki oğlum? Ha benim. Allah!
İlk öldürmeyi sen yaptın diyecektim. Öne geçemedim. Öyle. Oh yes!
Tamam.
<laughs> Efe yere niye bakıyorsun öleceksin? Merhaba arkadaş.
Seni takip edeyim mi?
Hey! Adamı kafasından vurdum, adam ölmedi.
Aa senin silahını almayı unuttum. Hadi be.
Alamadım.
Ya tam da alıyordum.
Ay ikili birli yapmışsın. Hile kafamdan vuruyorsunuz. Hileciler. Sen niye o silaha geçtin?
Bu silah güzeldi o yüzden. Ne oğlum komik mi yaptım? Geber lan. Oha ama adam hiç gebertmiyorum ki.
Hey! Adamı bıçaklamaya çalıştım. Adam elimden kaydı.
Ama ben niye böyle şey yapıyorum şimdi ya? Benim kendim.
Ay! Yeter lan. İnsanın da bir sabrı vardır. Oğlum şimdi sizi tarıyor.
Oğlum yeter lan, ben şey timine geçtim sadece.
Öldürme öldürürüm lan.
Oğlum hacker mı lan bu?
Oğlum nasıl yeniliyoruz? Ogi. Ogi beş sıfırdan sekiz beş oldu.
Hmm.
Vallahi çok güzel bir duygu. sekiz beşten beş sıfırdan sekiz beş. İlk defa bu kadar yenilisi. Var ölün be ölün ya. <coughs>
Allah!
Adamın asaplarını bozuyorlar. Oğlum niye? Ay sen oynarken bana şanssızlık geldi lan.
Tövbe tövbe de.
Ya!
Bak ben delirdim. Aa güneş ışını gelmiş, eklemişler oyuna. Ne güzel. Lan oğlum. Git lan. Bir git. Bak bıçaklarım.
Size son silahımı takdim ediyorum.
Ya Allah.
Size son silahımı.
Bizim takımdan birisi beni tanıdı. Ben de bizden sandım. Ay rakip sandım.
Ya!
Vallahi kafayı yiyeceğim. Oğlum siz ağır silah istiyorsunuz. Hayvan keşifçiyle gittim.
Aga ölmüyorlar. Tarıyorum kafalarını ya.
Bu ölecek, öl be. Allah'a şükür. Efe onu öldürürsün artık. Öl lan! Kanunsuz bir suç işliyorsun şu an.
Allah!
Lan bıçaklanmıyor mu? Agi! Agi bıçaklanmıyor. Ay gördün dibindeydim. Agi vallahi bıçaklanmıyordu. Adamda çelik zırh var.
Gel lan bıçaklayayım seni. Allah suikastçıydık lan.
Öldürdüm. Hem de kellekten. Suikastçı güzelmiş lan. Ben suikastçıyla gideceğim. Eee! Suikastçıyı çok sevdim.
Suikastçı değilsin ki oğlum sen. Senin masken suikastçı değil.
Aynen.
Oğlum niye bıçaklamıyor lan bu?
<coughs> Diyorum sana. Hacker hacker.
Ben şikayet edeceğim bunu.
Ben de te bilmem nesine kadar hem de.
Allah geldi adam. Oğlum ben de bıçaklama alışmışım dipteyken.
Ben de ya hep bıçaklamaya basıyorum, adam ölüyor.
Oğlum ben de açıyorum. O yüzden öldüm şimdi bak.
Öl lan öl ya. Hey adam yüz yirminci levelmiş.
Daha yeni mi fark?
Vallahi daha yeni fark ettim.
Öf aga bu ne lan? Bizim oyunumuza neler katılmış öyle.
Hey! Abi adam dibimde bıçaklayamadım. O beni bıçakladı. Vallahi bu ek ben bunu şikayet edeceğim. Hem de bilmem nesinin nesine nesine kadar.
Taretle uğraşıyorum ben şu an. Taret gebertiyor.
Taretinin ben. Oğlum taret resmen ona haber veriyor ya. Va Agi bu öldü mü lan? Kaç kere ölmüş? E, üç kere ölmüş. He, ben iki kere öldürmüşüm.
Ya!
Ay evet.
Aga kafanda bombamı patlattım seni. Ne güzel bir bilgi. Takım arkadaşının kafasını.
Önümde şu an biri var. Şaka yapmıştım. Bıçaklar lan diyeceğim. Abi adamın dibindeyim, adam bıçaklanmıyor. Vallahi hacker değilse bu bende neyim? otuz bir. Terbiyesiz bir kişi daha öldürün.
Burada senin silahını arıyorum ve buldum.
Ben de iki kişi arasında ölmemeye çalışıyorum ve öldüm.
Aga oha taradım bildiğin adamı. Adam gebermedi. Oo ikisi de gebertti.
Benim bombam sayesinde.
Yo ben bomba attım oğlum.
Zaten ben attım, onlar yaralandı. Sen de şerletmiş. He? Ya Agi, vallahi çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim.
Abi yok artık kafayı. Ama bana bir mermi sıktı, geberdim.
Aynen valla bak. Ya niye bıçaklamıyorsun? Valla kafayı yiyeceğim ya. Abi doğru söylüyorum ki kafayı yiyeceğim bak. Ben ilk defa otuz beşe on üç. Yok ben yüze doksan dokuz yenilmiştim. O bölge kontrolünde öncekinde bölümlerde söyledim. Gelme! Öldürdüm! Çok güzel bir duygu. Lan dibimde niye eski bombası atıyorsun? Vallahi sesim kısıldı ya. <coughs>
Ay.
Yemin ediyorum ki ikiye tek geliyorlar. Bu adam da mübarek bir vuruyor. Tamamdırız. Tamamdır artık. Tamamdır. Vallahi abi şaka gibi yemin ediyorum ki adam iki kurşunda bir kurşunda hatta indiriyor beni. Aa! Oğlum ben seni taramanın...
Çıkart mı lan?
Aynen kaç. O sen sandık kazandın.
Aa. Abi niye bana hep sandık gelip duruyor ya?
Bana da geldi. Her neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Acayip bir rezil olduk zaten. <laughs> Daha fazla video görmek istiyorsanız video beğenmeyi ve sağ kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Oyun T V'de kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.